Ticaret Gazetesi'nin manşetinde TÜFE'ye dönüş barınma krizini tetikleyebilir haberi var. Konut kiralarındaki artış oranının yüzde yirmi beş ile sınırlandırılması ilişkin uygulama bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle sona erdi. Kira artış oranlarının iki yıl aradan sonra yeniden tüketici fiyat endeksi üzerinden belirlenecek olmasının kira beklentilerinde bedellerinde ciddi bir yükselişe yol açması bekleniyor. Geçtiğimiz iki yılda uygulamada olan yüzde yirmi beş kira artış sınırının kiracılar ve konut sahipleri arasında ciddi anlaşmazlıklara neden olduğunu aktaran İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, yani ben, enflasyon nedeniyle yüksek kira bedelleri altında ezilen kiracılar ve ev sahiplerinin karşı karşıya geldiğini, anlaşmazlıkların çözümü için arabuluculara başvurulduğunu söyledim. Akgün yüzde yirmi beş kira artış sınırının kaldırılmasının ardından kira artışlarının bir önceki ayın tefesine göre yüzde altmışlara ulaşabileceğini vurguladı. Bu durumun kaçınılmaz olarak kira artışlarının devam etmesine yol açacağını belirten Akgün, beş yılını dolduran kiracıların kira tespit davaları ile karşı karşıya kalacağını ve kira bedellerinin güncelleneceğini söyledi. Akgün, tersine göç yaşanıyor dedi. Evet, öyle söyledim. Eskiden büyük şehire gelmek isteyenler şimdi büyük şehirden köylerine veya işte çeşitli ilçelere geri dönmek için gerekli çalışmayı ve çabayı gösteriyorlar. Gerçekten böyle yapıyorlar.